Arkadaşlar, Twitch'e dönenler hakkında çok da bir şey düşünmüyorum. Çok da bir şey düşünmek benim de işim değil. Sonuçta Twitch kimsenin babasının dükkanı değil. Kimsenin malı da değil. Kimsenin bir şeyi de değil. Buraya insanlar geliyor, yayın açıyor. OBS'e bastığın zaman Twitch'te yayın açıyorsun yani. Bir şey almana, bir şey yapmana, bir şey yaratmana bir hakkın olmasına gerek yok. O da yayın açıyor, öbürü de açıyor, bir şey de açıyor. Yani Twitch'e dönen gidersin dönersin, hani bu benim yorum yapacağım bir şey değil. Ama şöyle ki o durum hakkında bir şey söyleyeceğim sadece. Birkaç bir şey. Şimdi bit olayları patladığı zaman Twitch'ten işte bitçiler çıktı, bilmem neciler çıktı, bunlara bir yaptırım yapılmadı vesaire. İşte tagler oluşturuldu. Ondan sonra bir ekip, bir taraf işte burada bitçiler var, Twitch'te bunları barındırıyor. Böyle olduğu sürece de biz burada yayın yapmayacağız, gideceğiz dedi. Gitti. Sonra geri geldi. Olabilir. Yani dersin ki baba bunu düzeltin. Düzeltme. İyi biz gidiyoruz o zaman. Gidiyor. İyi dönüyoruz o zaman sonra. Dön. Olabilir. Yani ben gittim sonra döndüm bir şey demiyorum. Ama arada şöyle bir detay var ki aralarından bir kişi, belki iki bilmiyorum, giderken kalanlara da yaptığı işi yapmaya devam edenlere de bayağı yerden yere vurup yerdi. Şimdi işin bu tarafında olaylar biraz değişiyor. Ne değişiyor? Şu değişiyor. Şimdi sen bir yanlış görüyorsun. Bunu sözlü olarak dile getiriyorsun. Okey. Eylem yapıyorsun. Ya eylem dediğim hani böyle bir yere kalkıp silahlama şey olarak söylemiyorum. Abi diyorum ben buradan bir şey almayacağım daha diyorum. Ben gidiyorum diyorsun. Okey, olabilir. Sonra dönüyorsun. O da olabilir. Ama sen kalkıp giderken bunu dediğim gibi bir kişi, iki kişi. Burada kalanlara da sürekli yok işte para için burada duruyorsunuz, burada dolandırıcılar var, bilmem neciler var. Bu platform bunları barındırıyor burada. Burada sırf hala nasıl durursunuz? İşte para için duruyorsunuz. Doymadınız paraya, doymadınız, doymadınız, doymadınız mı diye gidersen işte orada bir yanlış oluyor. Çünkü neye geliyor orada muhabbet? Baba sen giderken buradaki herkesi yeriyorsun. Buradaki herkesi töhmet altında bırakıyorsun. Yok para için durdunuz, yok doymadınız, yok doymadınız. Ne oldu şimdi? Sen de acıktığın için mi geri geldin yani? Hani Böyle gidersen sonra bir şey de değişmedi. Şu an Twitch'te bitçisi hala yayın açıyor. Bit atanı vardır illa hala. Düzeldi mi bilmiyorum ama düzelmemiştir. Bize bir şey gelmiyor. Değişen hiçbir şey yok. Bu haliyle geri döndün. Adam da der ki sana, babacım sen bize saydırdın. Yok burada hala nasıl kalıyorsunuz? Yok şöyle mi? Yok doymadınız. Yok doymadınız. Yok acıkmadınız. Yok paraya hala bir para için bu kadar şey yapılır mı falan. Sen de şimdi geri geldin. Ne oldu şimdi? Der adam yani. Anlatabiliyor muyum? Yoksa herif gider, ben bir hareket yapıyorum. Yaparsın. Tamam git. Tamam dön. Kimsenin babasının çiftliği değil ki abi. Hani yok niye geri döndün falan. Kimsenin değil burası yani. Herkes istediği gibi yayınını açıyor. Ha dediğim gibi yani. Ha ben bir kişiye söylüyorum bunu aralarında. Sen giderken herkese sayıp sövüp kalan herkese yerden yere vurup linç yollayıp öyle konuşup konuşup gidersen döndüğün zaman da bir şey değişmeden millet de o zaman sana konuşur yani. Yani işin o tarafı komik. Ben de ona güldüm. Gülerim de yani. Şimdi arkadaşlar bakın bir isim yaz. Şu emot modu alsana. Arkadaşlar bir konudan rahatsız olabilirsin. Bu konuyu sözlü dile getirebilirsin. Kendince eylem olarak da dile getirebilirsin. Dersin ki ben buradan bir daha bir şey satın almıyorum abi. Burası şöyle böyle dersin. Tamam mı? Ama satın alana da gidip sen nasıl buradan yaparsın, şöylesin, böylesin, yeter para için doyma falan diyemezsin abi. Herkes seninle aynı yolu izlemek zorunda değil. Herkes seninle aynı yaptırımı yapmak zorunda değil. En fazla dersin ki ben gidiyorum. Gelmek isteyen gelsin. Ben buradan bir daha bir şey satın almayacağım. Gelmek isteyen almayan, almak istemeyen almasın. Ama yani yapıyorsun bir şey, bir yola giriyorsun. Herkes aynı yola girmek zorunda değil abi. Herkes bir şeyi aynı şekilde protesto etmek zorunda değil. Herkes açlık grevi yapmak zorunda değil. Herkes ne bileyim kendini benzin döküp yakmak zorunda değil. Fenerbahçe'ye forvet gelmezse öyle yapacağım. Yani insanların yapacağı hareketleri, insanların yapacağı tercihleri sen belirleyemezsin. Hani ondan sonra döndüğün zaman da millet de konuşur abi. Ben bunu dediğim gibi Twitch'ten ayrılıp dönenler için konuşmuyorum. Aralarında bir tanesi ayrılırken anamıza yani hani yerden yere vurdu bizi. Furkan'ım hoş geldin. Sana da bir VIP'lik sallayacağım şimdi. Yerden yere vur. Paraya doymadınız, paraya doymadınız, paraya doymadınız diye git. Ondan sonra hiçbir şey değişmeden geri dön. Ondan sonra millet konuşuyor. Konuşur abi. Ben niye konuşmayayım ki yani? Sen bana lafa beni yer, ben bana saya saya gittin. Ben de konuşurum yani. Yoksa o Twitch'ten ayrılmış. Sonra olmamış, dönmüş. Ben onlar için konuşmuyorum dediğim gibi.
Yani Twitch'te zaten o dönem yani hani tarihin en komik dönemiydi yani. Grev diye bir şey başlatıldı. Millet grev ayağına siyah ekranda 8 saat yayın yapıp sözleşme saati doldurdu. Yayın açmamak kahramanlık falan oldu. Yayın açmamak kahramanlıksa Twitch'in Süpermen'i benim <laughs> amına koyayım. Böyle bir mantık da yok yani. O da ayrı bir komedi yani. Hani ya benim söylemek istediğim o arkadaşlar. Geri dönenlere bir şey demiyorum. Beni de ilgilendirmez. Burası benim platformum falan da değil. Ben burada yayın yapıyorum herkes gibi. Ama giderken kalanlara laf edip sonra onlarla aynı duruma düşersen hani o zaman komik duruma düşmüş oluyorsun.
Yapabilirim. Seni de zamına korum, senin de zamına korum.
Çünkü sen burada duranlara laf ettin bir ton. Para göz, doymadınız, acıktınız, koymadınız, inmediniz, sırf bilmem ne için şey yapıyorsunuz diye diye gidip sonra aynı noktaya sen de gelirsen ki çünkü Twitch'te değişen bir şey yok. O zaman millet de güler aga yani. Hani dediğim gibi benim tek bu konuda söyleyeceğim şey buydu. Ha bir de bir şey daha var. Yani baba işte bir tanesi de diyor ki ben işte toplantı yaptık, konuştuk, konuştuk. Benim içim rahat. İşte bazı şeyler düzeltilmiş. Yani ne düzeltilmiş anasını satayım. Ya biz aylardır burada devam ediyoruz. Bir şeyin düzeltildiği falan yok abi. Ne düzeltilmiş yani? Hani lan bu işin en tepesindeki herifleri gidiyor konuşuyor. Aga düzeltilen hiçbir şey yok, hala aynı şey devam. Bir şeyin de değişeceği yok diyor yani. Ne düzeltilmiş yani? Oğlum siz demiyor muydunuz en başında biz konuşuyoruz, boş boş konuşuyorlar işte. Şunu şöyle yapacağız, böyle yapacağız arkadaşlar, bir şey çıkacağı yok buradan diyor. Yani açık delikanlı gibi de ki babacım ben gittim bir tane platforma, bıraktım, bir hareket yaptım, eyvallah helal olsun, gittim. Orası kapandı. Başka yere gittim. Tutu olmadı, öyle böyle olmadı. Geri döndüm. Bir şeyin de düzeltildiği yok ama yani. Bunu da söyle yani. Hani sırf giderken biz burası düzeltilmeden geri dönmeyeceğiz dedin diye niye onun üzerine ben konuştum da ikna oldum. Neye ikna oldun yani? Gittik olmadı döndüm de yani. Bu kadar basit. Yok şöyleydi böyleydi falan yani. Hani 10 tane kahramanlık narası atacağınıza bir kere doğru konuşun. Yani diyeceklerim o kadar. Dediğim gibi ben Twitch'i bırakan gidip gelenlere konuşmuyorum. Bir iki kişi var. Bir tanesi kalanları yerden yere vurdu giderken. Öyle.